Biz duymuyoruz kabre kefenlenip tabuta konduğunda, biz duymuyoruz ama hayvanlar duyuyor. Neden? Mükellef değil. Biz duyarsak, çünkü Resulullah Aleyhisselam anlatıyor onları, aklımızı yitiririz. Tabutun içinden gelen sesleri biz zannediyoruz orada cansız yatıyor. Evet, beden ölmüş ama ruh orada. Öldükten sonra ruh kefenle beden arasına giriyor. Her şeyi senin beni duyduğun gibi duyuyor, görüyor, konuşuyor ama bizim haberimiz yok bundan. Eğer azaba gidiyorsa götürmeyin beni diyor. Biraz daha azaptan uzak tutun. Götürmeyin. Eğer cennet ehliyse bir an önce götürün ya, kavuşayım şu cennetime diyor. Kabrini görünce biz toprak görüyoruz ama ölü görüyor kabrindeki ne var orada. Ne halt ettiysek o var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Biz elimizle hazırlıyoruz ahiretimizi. Dünya bir son değil. Asıl hayat ahiret ve tüm hesabımız orada görülecek.